Kızılay'ın hafızasını yok etmeye yönelik bir tavır gösterilmiş. Nisan ayında 2016'da yapılan tüzük değişikliğiyle şirketleşmenin önü açılmış ve geriye dönük olarak bu yardım kuruluşu olma felsefesi, düşüncesi maalesef Kızılay'ın adım adım arkadaşlar elinden alınmış. Üniversite kurma yetkisi verilmiş. Evet, teşekkür ederiz. Üniversite kurmak güzel. Ama sizin birincil vazifeniz bu mu? Gayrimenkullerinin %50'sini bu vakfa aktarma süreci başlatılmış. Peki asli göreviniz ne oluyor? Hani Kızılay devletti, sığınacağımız limandı. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Kızılay Başkanı'nın derhal istifa etmesi gerekiyor. Hiç kimsenin, hiçbir futbol kulübünün, hiçbir taraftarın vatan millet sevdasını sorgulamak kimsenin haddine değildir. Hepimiz bu ülkenin yurttaşlarıyız. Zaman zaman stadyumlarda sloganlar atılıyor. Biz unutmuyoruz. Daha önce de vatan canım sana feda diyen, ne mutlu Türk'üm diyene diyen, kaşkollarını, şapkalarını, montlarını sahanın içine atan da aynı taraftarlardır. Şimdi stadyumlarda siyasallaşma oluyor diye bir feveran içerisindeler. Anıtkabir'de siyaset sloganları atıldığında da bekleriz. Böyle bir hassasiyeti orada da bekleriz sizden. Protesto, eleştiri bir insan hakkı. Ama buradan değerli taraftarlara çağrıda bulunmak istiyorum. Seçim yaklaşmaktadır. Tepkimizi de, direncimizi de, irademizi de inşallah hep birlikte sandıkta hep birlikte göstereceğiz ve bu gidişata hep birlikte son vereceğiz. Adım adım 2 Mart'taki toplantıya tüm paydaşlar hazırlanıyor. Bu vesileyle şunun altını çizmek istiyorum. Dün görüşmeden sonra bazı yayınlarda, değerlendirmelerde aday üzerinde mutlak bir anlaşma olduğu ya da tırnak içerisinde bize atfen kullanılan, asla kabul etmeyeceğimiz pazarlık gibi bir takım ifadeler, bunlar hiçbirisi gerçeği yansıtmamaktadır. Ama milletimiz müsterih olsun. 2 Mart'ta Millet İttifakı 13. Cumhurbaşkanı'nı belirleyecek, bu iradeyi gösterecek Ve en kısa zamanda da bu iradenin ortaklaşmasıyla bunu milletimizle paylaşacağız. Biz İYİ Parti olarak milletimizin neyi istediğini, neyi beklediğini biliyoruz. Bu sorumlulukta da Sayın Genel Başkanımız görüşmelerini gerçekleştiriyor. Bildiğiniz gibi biz istişareye çok önem veren bir siyasi partiyiz. Dün milletvekillerimiz ve başkanlık divanı üyelerimizle uzun bir toplantı gerçekleştirdi Sayın Genel Başkanımız. Burada deprem konusundaki gelişmelerin yanı sıra elbette bu konularda konuşuldu ve altını çizmek istiyorum. Tümüyle ilgili oy birliğiyle İYİ Parti milletvekili grubumuz, TBMM grubumuz Sayın Genel Başkanımızı tam olarak yetkilendirmiştir 2 Mart'taki toplantı için. Bunun yanı sıra yarın da grup toplantımızın ardından Genel İdare Kurulu toplantımız gerçekleşecek ve bu şekilde milletimizin istek ve iradesini masaya götürmek suretiyle nihai neticeye ulaşmanın gayreti içerisinde olacağız. Seçimin olabilirliğinden ziyade seçim olacak. Olmak zorunda çünkü anayasamızda açıkça kurallar belirlenmiştir. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın 14 Mayıs tarihine ilişkin olarak bir açıklama yapacağını biliyoruz. Henüz gerçekleşmiş değil bu bahsettiği konu. Böyle olmasa bile 18 Haziran belirlenmiş seçim tarihidir. İYİ Parti ister 14 Mayıs'ta olsun, ister 18 Haziran'da olsun yapılacak seçimlere hazırdır. Milletimizin değişim isteğinin farkındadır ve bunu üstlenmeye de kararlıdır. Bu vesileyle şu bilgiyi de aktarmak isterim. Biz biraz önce bahsettiğim bu göç hareketliliğini de esas alarak vatandaşlarımızın bulundukları yerde yaşamalarına devam etmesini isteyen bir siyasi parti olarak yapılacak seçimlerde deprem bölgesinden başka illerimize gitmiş vatandaşlarımızın oy kullanırken kullandıkları iradenin ve oyun geldikleri ilde geçerli olmasını istiyoruz. Yani Maraş'tan ya da Diyarbakır'dan veya Hatay'dan bir başka ile gelmiş, orada mecburen şu anda yaşamaya devam eden bir vatandaşımızın oyunun geldiği ilin iradesini yansıtmasını istiyoruz. Bu amaçla Seçim İşleri Başkanlığımız Şenol Hanım'ın başkanlığında bir çalışma hazırladı. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.